Arkadaşlar Fatih Davulcu YouTube kanalına hoş geldiniz.
Gel gel gel.
Hepinize selamlar, saygılar olsun. Bu sabah da sizlere ibilerimiz, tavuklarımızla beraberiz.
Aşağı verelim ya. Gel gel.
Anam şimdi yemleyecek.
Gel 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 gel.
Evet, bunların yem zamanı.
İbileri grup yatıracağım.
Bir de size bugün bir sürprizimiz var. <laughs> İki tane ibimiz e, bayağı bir yumurtladılar.
Bunlar şimdi yatağla yerlerine giderler de.
Kuluçka dönemine gelmişler. İbileri e, yatıracağız arkadaşlar.
Hı hı.
Ne kadar süre bekleyeceğiz ana?
Akşamüstü şey deriz.
Yo yo, kaç gün yatacaklar diyorum.
Bir ay.
Bir ay arkadaşlar, bir ay sonra. Önceki sene miydi? Yatırmıştık, yine çıktıydı arkadaşlar.
Hı hı.
Beyaz ibi yatırdık. Bunlar hep yumurtadan çıktılar bizim.
Bir ay e, yatacak.
Bir tek sadece bu kara olan ziraatın ibisi.
Yine on tane yazıldım gelecek.
<laughs> Hele.
Hı.
Evet, on tane diye anam.
Çünkü on tane de haybora.
Ha, Haybara'da mı alacaksın?
Hayboraları suna tavuk etini çok seviyor. Ona besleyeceksin onları.
Evet, torunlara Fatıma, Berat.
O hindileri sevmiyor o şimdi ben.
Onlar tavuk eti seviyorlar arkadaşlar Haybara.
Onları onları besleyeceğim onları.
Evet.
Temizlerin onları verin.
Yengemgile göndereceğiz. <laughs>
He. Şunları zaten yumurtluyorlar. Daha küçük küçükle daha yumurtlamıyor ama büyükleri yumurtluyorlar.
Evet, Salih'in kara kara tavukları burada arkadaşlar.
Şimdi ne diyeyim ben de
En güzel de kara olan baksa. Anam dangalaklı bak.
ay, aşağı yukarı ben hep
Arkadaşlar bir tane de Kazım'ımız vardı. Takipçilerimiz hep biliyor. Tuncay abi ta, Kazım diye paytak paytak yürüyordu Fatih diye. Abi dedim artık onun miadı doldu. O gitti. Kazım'ı yedik. İçeride bir tane erkek daha var arkadaşlar, kavga diyele. Bunu sonra salıyoruz. Yemledikten sonra. Kavga diyele bir türlü geçinmeyelim.
birbirlerinden ayrı biraz kaldıkları zaman şey diyorlar.
Halbuki bazen işte e, komşulara falan veriyorduk ibinin birini.
Hı hı, onu komşuya veriyordu.
Yaban yani kümese sokmayalım bir daha.
Gelince onu kabullenmediler.
Sen git başka kümeste dur diyelim yani.
Basın oradan yo öyle mi diyor onlar.
Resmen istemiyorlar değil mi hani? Ölüme diyelim arkadaşlar. Geçen gün hep kakalarını kanatmışlardı, ayırdım. Evet, bu sabah bu sabah böyle arkadaşlar.
Şey yapacağız gayrı. Ben de işte dört beş günde işlerimizi işte fasulye dikeceğim. Gayrı bostan.
Arkadaşlar sarımsak otumuz bitti.
Hı.
Geçen size videosunu gösterdim çok şükür.
Bitti.
Artık e, sulama mevsimi geliyor.
Hı hı.
Bugünlerde de yağış varmış inşallah. Yağış, yağmur yağarsa birkaç gün daha erteleriz. Sonra onun da mesaisi başlayacak hafta hafta böyle.
Gayrı.
Çünkü her hafta takip ediyoruz onu, düzenli olarak sulamaya çalışıyoruz.
Tabii su geldiği zaman sulanacak.
Evet, sulama kanallarına su gelince suluyoruz.
Bayağı bir işleri var.
Anam bunu çok seviyor arkadaşlar.
Sıvı sıvı.
Bunu ziraat e, ibisi birden etleşiyor böyle yani, nasıl söyleyeyim, kilolu oluyor.
Ya işte kıyamıyorum. Şey pişirmiş de böyle.
Sizlere de tercih ederim yani öyle.
Evet. Kemikli pişirmiş. Kıymış da. Aynen hani kemikli et gibi.
Biz de seni pişirelim mi Karaoğlan?
Sağladı ama ben kıyamıyorum.
Salih de bizi pişir o zaman. <laughs> Arkadaşlar.
Ancak ben görmeden ben görmeden kesin.
Ya niye ne?
Benim göz, benim illaki gözüm bir şeyi görerek yapamıyor.
Canım sıkılıyordu yanım.
Hı hı. Onunla sanki hep öyle kalacak. Öyle benim huyum işte.
Arkadaşlar bizim böyle işte hayvanlarımızdan besliyoruz da bir de ayrılamıyoruz yani.
Yok. Hayvanların ayrı yeri var. Ben kıyamıyorum. Onları hep öyle kalacak sanıyorum.
Aynı yiyeceğiz diye besliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar Kazım ibimiz bile bizim iki üç sene yaşadı.
İşte gönül. Gönül.
<laughs> Bizimle beraber.
Tabii.
Bu Karaoğlan da iki yaşında bu herhalde, bilmiyorum.
Bak iki yaşına girdi.
iki yaşındaymış arkadaşlar, bak yine yani yanlış tahmin etmemişim.
Hı hı. İki yaşına girdi. Şimdi ben saat soğuk dökmemiş. Kirazlı yine kırılıyor.
Evet arkadaşlar bu tarafta da kirazlarımız var.
Sümbül gibi kirazlı. Can erikleri de kırılıyor Fatih.
İki tane erik ağacı dikmişim anam. Şimdi onları suladım ben de. Baharda tabii ağaçları sulayacağım.
Sene işte aslında geçen sene işte o can eriği, o fındık, ıhlamur şey açmamış mı Fatih?
Kiraz ağaçlarımız. İçeride yukarıda fındık var.
Yedi veren dut vardı orada.
Yedi, dutla daha baksana ana açmadı ki.
Ha açmadı değil mi?
Dutla daha hiç aa, dut, dutla açmadı.
O parmak gibi oluyor onun dutu. O başka bir dut.
Allah Allah.
Hmm, onu ben
Ben şeyi de çok seviyorum arkadaşlar, kara dut diye simsiyah.
işte o.
O mu? O ne biçim iri oluyor böyle.
Hmm, büyük böyle iri. Aynısı o işte.
Tadı bile bambaşka. Fındık bile var arkadaşlar.
Yerini yerini mi beğenmedi işte aşağı yukarı üç sene oluyor galiba onun dikeni.
Ana ağaca bir şey diyemiyorum. Yerini beğenmedi yani sorma şeyim şansımız yok.
Büyümedi yani o dut.
Ha.
Bak fındık onu geçti, küçücüğüydü fındık.
Belki taşın içinde şaka bir ya bilmiyorum. Şey yapmadım ana.
Ama şucuk kadar can örüğünü bak yamanın yüzüne diktim de
Ya o yerini sevmişti.
nasıl sırım gibi geçen sene şey oldu.
Evet arkadaşlar her yer yemyeşil oldu.
Ne diyorum ya.
Bahar ayındayız. Yani.
Şimdi şöyle Fatih.
Heh.
Ben şimdi buraya yapacağız ya kuruluk.
Evet.
Bu ağaçlarıma zarar vermeden şurayı şöyle dört köşe bayramdan sonra
Tabii canım ağaçlara zarar vermeyiz. Arkadaşlar koyunlara bir ağıl yapmayı düşünüyoruz buraya. Ee, şöyle güzel bir ağıl.
güzelce şöyle tertemiz. Şunu neyi sokup atacağız buradan.
Bir de şey e, traktöründen yani hani e, gübresini çıkarmaya girilsin içeri. Dığını taktığımız zaman. Şimdi burada çoğu zaman elinden çıkartmak zorunda kalıyoruz. Zor oluyor tabii, kolay değil yani. Zor oluyor.
Tabii.
Ee,
Buradan çıkartacağım ben bunları yani.
anam diye şu tarafa diye şöyle
Güzelce içinden gübresini de hemen gider alırız.
tabii traktöründen gir çık.
Şöyle tertemiz afurlarını güzelce yaparız.
Böyle ne.
Bayramdan sonra başlarız belki de.
Bakalım hayırlısı.
Zaman ne gösterirse Allah izin verir de hani bilemezsin bir yerden
Tabii canım. Ya bir de Yağış olmasa peş peşine sulamaya gidersek yine biraz bir zaman yapamayız yani.
Fatih temelini atarız şöyle.
Olur.
Üstünü de bir ara yaparız.
Bakalım.
Kış gelmeden, sarımsaklar çıkmadan.
Bilmiyorum arkadaşlar, bu ara yumurtaları pek az görmeye başladım ben bunların. Azana.
Onların da dinlenme zamanı var oğlum.
Öyle mi?
Tabii vire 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 vire.
Demek ki arkadaşlar tavukla ara ara mola veriyorlar. <laughs> Değil mi ana?
Tabii tabii tabii. Şu, şu buralarda işlerim dolu Fatih. Bunları hep yapılacak işler.
Evet arkadaşlar. Kuluçkaya yatıracağımız zaman size yine ibilerimizin videosunu çekeceğim. Yukarı çıkıyorlar, aşağı iniyorlar. Geziyorlar böyle.
Onlar şimdi yaparlar hemen.
Şeyde arkadaşlar kuzulara da, küçük kuzulara da ot verdik. Ha, ha var ben var ben.
Ayakkabıların gelecek.
Arkadaşlar Çınar sabahleyin size bir şey anlatayım. Benim ayakkabılarımı almış gitmiş.
Çal.
Anam bulmuş ayakkabıyı. <laughs> Çınar'ın bir huyu var.
O çalıyor, oyun oynuyor.
Oyun oynuyor diye arkadaşlar. Gördüğü ayakkabıyı alıp gidiyor. Sonra da atıyor tabii, olduğu yere bırakıyor. Bizim hayvanların böyle huyları var.
Şu pazara gidince Fatih büyük bir fırçalama ya.
Hah.
Kırıldı sapı. Baştan ayağa süpürdü.
Tamam ana, onu hallederiz. Dur arkadaşlar.
Sap yok.
Ee, şimdi gelelim bizim miniklere. Birkaç tane kattık arkadaşlar alış, alışmaları için. Ee, şimdi birden havalar da sıcak. Hasta oldu diye korkuyor. Salamadık kuzuları. Salacağız bunları. Kuzu yemi veriyoruz.
Yağmur yağdıktan sonra serinler.
Tabii e, bazıları mesela hafif olan kuzuları, kilolu olmayan kuzuları salıyoruz.
O zaman sor.
Onu niye? Çünkü onlar rahat rahat gezebiliyorlar.
Şimdi bak.
Ama e, kilolu kuzu değil mi?
Ha, ha, ha.
Güneşte pattan kendini atıveriyor yere.
Onunla baksana, bunlar hiç dayanmıyorlar.
Bizim başımıza geldi tarihte daha önce. Bir oğlağımız vardı böyle etlik tavuk gibiydi. Taş tepeye varası atıverdi kendini yere.
Yağlı oluyor ya kuzu. Güneşe dayanamıyor çünkü.
Yani kuzu da öyle, oğlak da öyle.
Biz şimdi şu küçükleri küçüklerini oradan bir kere atarız onlar koyunlarına.
Bacakları tutuluveriyor. Tabii küçük kuzuları yani. Bunlar yulaf balyası yiyelim arkadaşlar.
Bunlar rahatları iyi bak, tertemiz otlarını yiyelim.
Tabii canım. Şimdi yukarı ağıla koyuyoruz, buraya koyuyoruz.
Yemlerini yiyelim. Ha?
Kupkuru altları şimdi.
İki yeri gezdiriyoruz ya sürekli.
Tabii havalandırınca.
Bir yerde durunca sürekli yaş oluyor atlar var.
Bak arkadaşlar burada da suları var. Böyle kova kova su koyuyoruz.
İki de içeride bak ovalar.
İç yere bak.
Kapının arkasında da var iki tane bak.
Hmm, gel bakalım Karabaş.
Ne edelim işte, böyle bizim işlerimizde.
Köy işleri böyle arkadaşlar. En azından e, mutluyuz.
Böyle işte.
Sarımsağın otunu hallettik. O çıktı aradan.
Evet. Bir bostanım kaldı. Onu da işte dikeceğim ya.
Bostan kolay. Ayağımızın dibinde şurada. Sonra da kabak mı?
Kabak dikeceksin oralara, o yumuşak yerlere. Hı.
İyi bakalım ana, tamam.
Salatalığından işte dikim ne elime ne gelirse dikeceğiz ya.
Bostanlık arkadaşlar.
Yemesem de merak.
Tabii canım, tarlada bulunacak yani.
Şimdi yani tarlada bulunacak. Yemesem de onlara.
Evet.
Ramazan geldi. Şöyle bir şey, kendimi düşünmeyeceksin sadece. Oraya dikiyorum ki gurbetten geliyor mesela iki mısır alalım mı? Ne demek bana sorma. Hiç oradan Allah'ım yine de kalan bana yeter. Bak o kadar yindi yine aşağı yukarı dört çuval mısır geldi.
Tabii canım.
Kalan.
Onlar da bile tavukla yiyelim arkadaşlar.
Heh, Allah yine yere.
Arkadaşlar böyle yani işte.
O yoncanın üstüne merdane çekmeli.
Yoncanın üstüne merdane çekeceğiz. Arıyor baksa. Balarusu ya. Kanatlarından belli oluyor arkadaşlar. Burada ne arıyorsun sen balarusu?
Fatih.
Ha kızım senin yiyeceğin yok burada.
Gideyim işlerimi işte göreyim ben bir yandan.
Tamam anne.
Tarlaya gideriz belki.
Şey, bostana mı?
Ha, biraz gideriz bakarız havanın durumuna göre.
Bostan zaten e, şeyde şurada ayağımızın dibinde arkadaşlar, bahçeye yakın.
Aşağıdaki o bostanı da motorla ekeceğim. Bayağı var.
Tabii canım orası bayağı var. Orası e, şey olmaz hani.
Kazmayla ekemem orayı. Heh. Onları şeyle motorundan ızgarayla karıştırırız.
Yani koyunlarımız, kuzularımız burada duruyor arkadaşlar böyle.
Ne yapalım? Böyle işte bizim hayatımız. Aynı bir kedi, köpek, işte mal, masat. Ben sürekli evde dışarıdan geliyorum, hemen çabuk masamı hazırlayın, yemek hazırlayın.
Ne yapacaksın hani? Yani tabii.
Köyde yaşayınca kedin, köpeğin, hayvanın olmayınca da işte olmuyor.
Yani
Bunlarla bir şekilde işte zaman geçip gidiyor. Ölümlü dünya. Her gün bir günümüz Allah'ım hamdolsun.
ya arkadaşlar öyle yani, Allah'ım herkese huzur sağlık versin.
Ya köpeğin olmasa olmuyor. Her şeyi.
Baba bak Çınar geldi bak.
Tabii. Ayakkabılarının o taşı ya.
Anam ya Çınar, bu ayakkabıyla zorun ne oğlum senin ya?
Çok seviyor. İlla ki taşı.
İlla ki arkadaşlar bunu var ya, eğitilse eğitili bu. İşi gücü oyun bunun ya.
Çınar ayakkabıyı buldu.
Niye diyorsun oğlum sen benim ayakkabımı niye çaldın la? <laughs> Ana bırak ana, alışmasın ya.
Ağanın ayakkabısını götür. Götür oğlum.
Niye çalıyorsun sen benim ayakkabımı Çınar?
Öteye götür. Hadi.
Hayret bir şey ya.
Böyle şimdi taşıyor ki tık tıklayacaksın öyle korksun diye bir daha yanaşmaz.
Arkadaşlar. Korkutacaksın değil mi ana? İlk başta arkadaşlar e, birkaç defa azarladığımı, kızdığımı bir daha şey yapmaz.
Bu çulu çapını da taşıyor ki ya.
Allah Allah.
Vallahi taşıyor. Ya.
Çınar gel.
Gidelim de
Oğlanım.
ne edelim işte. Böyle.
Yaramazlık bu, yaramaz yaramaz.
Allah herkese kolaylık versin.
Yaramaz çocuklara benziyor bu.
Herkese kolaylık versin.
Amin, amin, amin. Rabbim herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar.
Hepimizin her şeyi çok zor günlerden geçiyoruz. Allah'ım yardımcımız olsun.
Tabii canım.
Hepimizin şifasını versin.
Sizlere e, takipçilerimiz yazıyla koyun giderken video çektim arkadaşlar.
Bak
Çok sağ olun yorumlarınız için.
ya
Fatih biz evlerde bir nebze de olsa bize diyelim yani dışarısını doğayı gösteriyorum.
ne diyelim, elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar.
Evet arkadaşlar. Bir de köyde internet sıkıntısı oluyor arkadaşlar.
Ha?
İnternetim var ama böyle yükleme konusunda e, uzun video şey yapamıyorum. Mesela bir uzun video çektiğim zaman iki gün bekliyorum onu yüklenecek diye ama on beş dakikalık, yirmi dakika, on yedi dakikalık falan çekmeye çalışıyorum.
Ne diyelim oğlum, insanları şöyle az bir mutlu etsek bize,
Ha. O şekilde arkadaşlar e, sizlere videolar atmaya başlıyorum.
sevenlerimizi, sayanlarımızı.
Çünkü takipçilerimiz e, çok sağ olsunlar. Hep bizim koyunlarımızı, köpeklerimizi isimlerine kadar biliyorlar hepsini.
Tabii.
Sağ olsun.
Her şeyi, her şeyi.
Hepinize kucak dolusu selam olsun arkadaşlar. Yorumlarınız için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Viyana'da, İsviçre'de, Almanya'da, Amerika'da, her yerde, Fransa'da, hepsinde.
Fransa'da, İtalya'da, Amerika'da, dünyanın yani dünyayı geçtim. E, ha Türkiye'nin birçok ilinden, Adana'sından, Antep'inden, Kocaeli'sinden, hepsinden arkadaşlar, Ankara'sından hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bursa'sından, Kocaeli'nde de bir bak. Hepsini ayrı ayrı, hepsinin isimlerini.
Gerçekten hiç kimseyi birbirinden ayırmıyoruz tabii ki yani. Allah razı olsun.
Yok canım, yok. Onlar bizim canımız.
Ee, asla ama tabii ki hani gurbetçilik biraz daha zor olduğu için ta yani kaç bin kilometre ötelerden bizi arayalı, annemle görüşeli, annelerimiz araya böyle sağ olsunlar, ellerinden öpüyorum buradan.
Onları, evet Fatih. Onlar benim sanki hepsi bir akrabam. Sanki benden yaşamış da benim akrabam. Artık diyecek bir şey bulamıyorum onları yani.
Yani biz de mutlu oluyoruz arkadaşlar böyle.
Hepsine çok çok selam olsun. Allah'ım onları korusun. Bu zor günleri de aşacağız. İmtihanımız sabırlı olsun herkes Rabbim. Bir de sağlık çalışanlarımız da Allah'ım kolaylık versin. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Amin.
Hepsini saygılarla. Biz de şimdi tarlaya gidip biraz sonra bakacağız.
Arkadaşlar bu sabahki videomuz annemle. Ha.
Ya.
Burada da ha, Müzeyyen ablanın küçük bir bahçesi var.
Bak bu da İstanbul'dan emekli oldu geldi. İşte ne bulsa gitti, ne ne bulsa.
Günden güne bak. Ha, sarımsaklı günden güne bu şekilde büyüdü gitti yani.
Tabii.
Daha bizimkiler tabii biraz geç ektiğim için ben bu kadar e, büyümediler.
Buna te kıştan Fatih, kış.
Bunlar kış sarımsağı olduğu için yani.
Kış. Bakalım biz de e, şey diyoruz.
Bir de arkadaşlar İstanbul'da komşularımız Hacı Annegil var. Buradan ellerinden öpüyorum. Çok sevdiğimiz komşularımız.
Bak bahçesine de şöyle.
Ee, şey her sene tabii gelirlerdi. Bu sene virüs nedeniyle onlar da gelemediler.
Çiçeklerine bak bir kere ne güzel açtı.
Hacı anne çiçeklerini göstereyim bak buradan sana.
Şuraya diyoruz. Daha biberle çıksın da şöyle açlayıvereceğim şuraya doğru.
Bayram abi, Filiz abla, Hacı Baba, Hacı anne, Uğur, Ufuk, Muhammed, Ahmet hepsine kucak dolusu selam olsun arkadaşlar.
Hepsine selam olsun onlara.
Çünkü burada burada çok yaşlı bir dut ağacı var gördüğünüz gibi.
Rabbim korusun onları da evlerde. Kolaylık versin.
Bunun dibinde çocukluğumuzdan beri hep çay içeriz. İstanbul'dan yazları gelirler.
Günlerimiz burada bunun dibinde geçti ya hep.
Tabii canım biz bu dut ağacının dibinde büyüdük arkadaşlar.
Geçen sene Ramazan'da hep oturuyorduk.
Tabii biz köyde olduğumuz için köyde yaşayan ne bilir doğru dürüst oyuncağımız olmazdı. Hacı Annegil İstanbul'dan gelince e, çocukların oyuncaklarıyla büyüdük. Onlarla beraber hep burada oynardık yani.
Fatih, dur bakalım Hacı annenin örüklerinde çiçek doluydu.
Ne desem boş.
Bakın onları göstereyim örüklerini.
Ne yani? Hacı annenin mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, buralarda işte dediğim gibi komşularımızla çay içeriz, kahve yaparız.
Örükleri yine sırım sırım Örükleri dolu. Bakalım dur.
Hacı anne seslenir. Neredesin Boğaz diye bağırır bize hemen. Ne yapıyorsunuz, ne iş görüyorsunuz diye.
Hay maşallah. Baksana sık çiçeğiydi. Hacı, Hacı anne görsün, selam olsun o örüklerine.
Arkadaşlar. Hacı anne bak eriklerin, hay maşallah ya.
Ya. Benimkinden çok.
Komple.
Hay maşallah.
Evet arkadaşlar.
Fatih o da kırağa indi baksana.
Ya Cenab-ı Allah yakmayınca yakmaz ana işte.
Yakmamış hey kurban olduğum Allah. Şuna bak sivri.
Sırım gibi.
Sırım gibi.
Her yer erik arkadaşlar.
Erik yiyene minnet.
Ya Allah'ım inşallah şu hastalıkla geçer de yine Hacı Annegil'de bayramda, çünkü Ramazan bayramı olsun, Kurban bayramı olsun.
Soğuk fazla dokunmamış. Belki kurbana gelebilirler inşallah.
Evet arkadaşlar, hep beraber buralarda buralarda çay içiyoruz, sohbet ediyoruz
Kurbanı belki buralarda keseriz. Baksana. Dolu sırım.
komşularımızla.
Neyse ben gelemesen sıkarım da sana <laughs> kargodan yollarım.
Ne yana?
<laughs> Fervadesini.
Ha.
Ne diyelim? Allah başka dert vermesin.
Ne ettin oğlum?
Pazara pide gelince şuraya birkaç top açla vereceğim.
Nereye ne?
Buraya.
Ha. Buralar arkadaşlar domates, salatalık, biber falan ekiyorlardı. Geçen işte Kezban abla, Ali dayı da sağ olsun buraları çapaladılar. İşte bellediler işte bel küreğiyle. Ama tabi yağmurların otlu çıktı.
İnşallah yağmur olacak.
Heh, heh. Doğru durun, doğru. Ayakkabıcı Çınar. Arkadaşlar artık burada videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Fatih Davulcu YouTube kanalına abone olursanız seviniriz.
Naneleri biçliyordu hacı anne.
Ne oldu hani?
Naneleri verdiyse biçliyordu hacı anne.
Naneler.
Dışarıda.
Evet arkadaşlar, Hacı annenin naneleri var burada.
Naneleri. Baksana bununla da dışarı çıkanlar.
Ha, dışarıda atmış değil mi?
Şunu şöyle he.
Burada da naneler var arkadaşlar.
Makasından kesivemeli.
Küçük bir bahçe ama her şey oluyordu burada.
Hmm, oluyor ya. Hakikaten her şey oluyor.
Yani.
Hepsine selam olsun. Filiz'e, Hacı anneye. Bütün bizi izleyen herkese selam olsun.
Herkes arkadaşlar hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar tutmak nasip etsin Rabbim hepinize.
Hayırlı Ramazan'la, hayırlı oruçla tutmayı nasip etsin. Allah'ım bugünden
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyoruz.